Seçimlerin temel hükümleri kanuna göre siyasi partiler aday listelerini yazılı 3 nüsha şeklinde ve dijital ortamda ilçe seçim kurullarına teslim etmeleri gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi saat 16.57 civarında ilçe seçim kuruluna sadece dijital ortamda gelmiştir. Ellerinde herhangi bir 3 nüsha şeklinde ve herhangi ıslak imzalı evrak getirmemiştir. Bizim partimizin ilçe seçim kurulunda görevli avukat üye arkadaşımız durumu tespit etmiş ve itiraz etmiştir. Bu bizim tespitimize Zafer Partisi ve İyi Parti, aynı zamanda biz 3 parti şahidiz ve aynı şeyi söylüyoruz. İlçe Seçim Kurulu durumu değerlendirmiş, bir tespit yapmıştır. Yapılan bir tespittir. Bu tespit İl Seçim Kurulu'na gönderilmiştir. İl Seçim Kurulu bir karar verecektir ve biz de o karara göre hareket edeceğiz. Kanunun bize vermiş olduğu hak, İl Seçim Kurulu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu başvurusunun kanuna uygun olmadığını tespit edip Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis üyesi aday listesini kabul etmemesi gerekiyor. Bizim beklentimiz ve isteğimiz budur.